Değerli misafirler, canlanmanın ve yenilenmenin simgesi olan bu güzel bahar gününde hayatlarının baharındaki gençlerimizle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Ülkemizin dört bir yanından bizlere canlılık, neşe ve dinamizm getiren sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. İnsanın sahip olduğu en önemli özelliklerden biri sürekli gelişen bir varlık olması. Dünyaya geldiği ilk andan itibaren insan öğrenmeye ve kendini geliştirmeye başlar. Gelişmenin temel kaynağı ise eğitimdir. Bu nedenle her fırsatta eğitimin önemini vurguluyoruz. Ailelere çocuklarınızı okutun. Çocuklarımıza ise okuyun, mutlaka eğitiminizi tamamlayın diyoruz. Çünkü bugün karşı karşıya olduğumuz pek çok sorunun nedeni cehalet. Sevgili gençler, eğitimin önemini, hayatınızı nasıl değiştireceğini sizlere anlatmama gerek yok. Bunun zaten farkındasınız ve bu farkındalık bugün sizleri burada buluşturdu. Her biriniz gerek okul hayatında, gerekse sportif faaliyetlerde bizleri gururlandıran başarılara imza atıyorsunuz. Farklı şehirlerden, farklı ailelerden geliyorsunuz. Ancak sizi Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde bir araya getiren ortak nokta azminiz, gayretiniz, içinde bulunduğunuz şartlara rağmen çok çalışarak başarılı olmanız. Aksaray'dan Murat, Giresun'dan Hatice, Hakkari'den Rojbin, İzmir'den Begüm, Hatay'dan Deniz, Malatya'dan Bayram, Yalova'dan Engin ve burada ismini sayamadığım diğer gençlerimiz. Sizler aynı başarı öyküsünün kahramanlarısınız. Biz size seksen bir Yıldız adını verdik. İnanıyoruz ki ışığınızla yarınlarımızı aydınlatacak, başarılarınızla milletimizin gurur kaynağı olacaksınız.
Değerli misafirler, bugün burada çok özel seksen bir gençle birlikteyiz. Bu gençleri belirlerken sadece derslerinde değil, spordaki başarılarını da göz önüne aldık. Çünkü ülkemiz birkaç spor dalı dışında dünya çapında sporcu yetiştiremiyor ne yazık ki. Bu da üzerinde düşünülmesi gereken bir tablo. Sporcu gençlerimize daha fazla yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle yıldızlarımız arasında ülkemizi uluslararası yarışmalarda başarıyla temsil eden sporcularımıza da yer verdik. Bunlardan biri Trabzon'dan seçilen yıldızımız Osman. Şu anda milli takım kampında olduğu için bugün bizlerle birlikte olamadı. Dünya Yıldızlar Boks Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek olan değerli sporcumuza başarılar diliyoruz. Sevgili gençler, benim sizden tek bir isteğim var. Hedefinizi belirlerken çıtayı hep yüksek tutun. Dünya çapında başarılara imza atın. Bilimde, sanatta, sporda geleceğin yıldızları sizler olacaksınız. Başarmamanız için hiçbir sebep yok. Hepinizin gözünde bu ışık var. Beni anneniz olarak kabul edin. Çünkü ben hepinizi evladım gibi görüyorum. Her birinizin hangi şartlarda neleri başardığınızı biliyor, sizlerle gurur duyuyorum. Gayret ve başarılarınızla diğer gençlere de ilham kaynağı olmanızı diliyorum. Biz bugün suya sadece bir taş attık. Halkaların genişlemesi ise hepimizin elinde. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hayırsever insanlarımız evlatlarına sahip çıkacak ve seksen bir ilimizden binlerce yıldız daha doğacaktır. Değerli misafirler, gençlerine güvenmeyen toplumlar geleceklerini de kuramazlar. Bizler gençlerimize de geleceğimize de güveniyoruz. Onlara yarınlarımızı emanet ediyoruz. Emanetimize en iyi şekilde sahip çıkacaksınız. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok. Gençlerimize sesleniyorum. Geleceğimiz sizlerin elinde. Ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üstüne sizler çıkaracaksınız. Kendinize güvenin, elinizden gelenin en iyisini yapmak için gayret edin. Hedeflerinizden asla vazgeçmeyin.
Sözlerime son verirken istiklal mücadelemizin başlangıcını temsil eden on dokuz Mayıs'ı sizlere armağan eden Büyük Önder Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını bir kez daha rahmet ve şükranla anıyor, sevgili gençlerimizin bayramını kutluyorum.